Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu herhangi reklam amacı gütmeden sadece bilgilendirmek için paylaşacağım. Çok araştırdım. Tabii ki araştırırken istediğim sorulara cevap bulmakta güçlük çektim. Bu yüzden sizlere de bu model dolap için aydınlatıcı olur diye düşündüğüm videoyu çekmeye karar verdim. Umarım memnun kalır, kafanızdaki soruların cevaplarını bulursunuz. Fazla uzatmadan dolabı tanıtayım. Dolap Arçelik marka, beyaz dikey dondurucu. Kapı kolu gümüş gri renkte, uzunluğu bir yetmiş bir santim, genişliği elli dokuz buçuk santim, derinliği ise altmış beş buçuk santim. A çift plus özelliğe sahip, iki yüz doksan litre kapasiteli fakat net olarak iki yüz elli litre alıyor. yedi bölmeli, joker özelliği no frost özelliğine sahip. Joker özelliği hem soğutuyor hem dondurma özelliğine sahip. Ya tamamen soğutucu olarak ya da tamamen dondurucu olarak kullanılabiliyor. Yani buzdolabı oluyor ya da no frost olarak kullanılabiliyor. Şimdi dolabımızı inceleyelim. Evet, açalım kapağını. Kolu oynar şekilde açılabiliyor. Alında led ışıklar var sadece. yedi bölmeli. Üst iki bölme hızlı dondurma özelliğine sahip ve cam raflar var. iki adet buz kalıbı var. Küçük. Diğer bölmeler ise çekmeceli. En alt bölme derinliği kısa, boyutu uzun. Diğer raflara oranla biraz daha küçük fakat boyuna vermişler kapasitesini. dört yıldızlı. Evet, tuşlarına bakalım. Dokunmatik tuşlara sahip. Tuşları değiştirebilmek için üç saniye basmak yeterli olacak. Kar tanesi resmi dondurucu olduğunu, armut resmi ise buzdolabı olduğunu gösteriyor. Dondurucu eksi yirmi dört dereceye kadar, buzdolabı ise eksi sekiz dereceye kadar donduruyor. Kapı yönü değiştirilebiliyor. Sağ ya da sol, hangi tarafa açmak istiyorsanız o tarafa doğru taktırabilirsiniz. Ya da sonradan da değiştirilebiliyor. Dolap bir dakikadan uzun açık kaldığında alarmı var. Alarmı ötüyor. Arka kısmında iki tane aparat var. Dolap sıfır yanaşmasın duvara diye.
Motor kısmı ise arkada en altta açık bir şekilde konumlandırılmış. Motorundan rahatsız edecek şekilde ses gelmiyor. Ses seviyesi otuz dokuz desibel. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.